Kıymetli dostlar, merhabalar. Size yine bir videoyla birlikteyiz. Bugün size can eriği, kastarcı eriği, normal Angelika eriği ve diğer erik çeşitleri nasıl çimlendirilir tohum olarak size bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar kısaca. Canlı örnekleri arkadaşlar göstereceğim arkadaşlar. Bunlar tohumdan büyüyen eriklerimiz. Görüyorsunuz, bunlar tohumdan büyüyen erikler. Bir tane burada var. Bunu görüyorsunuz, tohumdan 2 yıllık erik bir tane bu. Tohumdan büyüdü. Bazen yol kenarlarında da görebilirsiniz, böyle küçük olurlar ama erik ağaçlarında erikleri görmeniz mümkün. Onlar tohumdan büyümüşlerdir arkadaş. Meyve verirler genellikle. Ama daha ağaçlı, daha güzel erik olsun istiyorsanız belli bir kalınlığa ulaştığında belli noktadan aşı yaptırabilirsiniz. Evet, şimdi size tohumları nasıl çimlendirebiliriz onu göstereceğiz. Çok bastırmaya gerek yok. Böyle herhangi yatay olarak da dikey olarak dikebilirsiniz.
Dikey olarak da dikebilirsiniz. Şöyle.
Tohumları görüyorsunuz. Bunlar yazın eriklerden biriktirmiştim. Kurutmuştum arkadaşlar. Sizler de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle ara ara koyuyorum ki çimlendiğinde bunlar
çok fazla yakın olmasınlar.
Çok yakın olmasınlar arkadaşlar. Ki rahat sürgün yapsınlar ve güzel bir boyatsınlar diye.
Bayağı.
Böyle ara ara koyabilirsiniz. Şöyle şöyle. Bu da arkadaşlar çelikten yapmış olduğumuz süs eriğinin şu anki boyu. Görüyorsunuz.
Dikey dikelim.
Bunları bu şekilde
Yatay dikelim.
dikebiliyorsunuz. Şöyle boşluk bırakarak dikin ki sürgün yaptığında bunlar bahar döneminde rahat rahat büyüyebilsinler.
Yatay dikelim. Dikey, yatay dikelim. Yatay dikelim. Yatay dikelim. Dikey dikelim. Yatay dikey seni sefer.
Şu şekilde dikebilirsiniz. Buradan toprakları böyle işte bir atıyorum bunu. Toprakla şöyle üstünü sadece şöyle yine kabaca örtebilirsiniz tohumları. Şöyle. Bu yeterli olacaktır. Bahar dönemiyle birlikte bu tohumlar çimlenecektir. Dediğim gibi bunlar ilk başta yabani erik olabilirler. Daha sonra belli bir kalınlığa geldiğinde, şu kalınlığa geldiğinde bunlar arkadaşlar aşı yaptırabilirsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz.
Kendi erik fidanınızı kendiniz yetiştirmiş olursunuz. Çocuklarınızla beraber bu çalışmayı yapabilirsiniz. Onlar da güzel bir doğa bilinci başlamış olursunuz. Güzel bir çalışma olur. Onlara da tatlı bir hatıra olarak kalmış olur. Vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.